Daha başlangıç. Bu ateş tahtını yakacak.
Dağılsın yere!
Sizin ne işiniz var burada?
Yağmaya gelmişler.
Benim askerlerim öyle bir şey yapmaz.
Bu sarayı siz yaktınız.
Ortada düzenlenmiş bir tertip var.
Muhafızlar!
Yine mi parçalanacağız? Yıllardır dökülen kan yetmedi mi?
Şimdi kral bu İbelin'e el uzatırsa karşısında Sultan Nurettin'i bulacak.
Belin ne yazık ki kendi sonunu getirdi.
Artık Kahire dipten kaynamalı.
Belli ki büyük bir tertibin içindeyiz vezirim.
Elbette açık verecekler.
Savaş meydanında kaybettiğimiz Mısır'ı tekrar alabiliriz.
Bunlar Kahire'yi yakacak.
Selahaddin dönmeden adamlarının defterlerini dürün.
Patlayıcıları nereye taşıdılar acaba? Belki de şehre çoktan soktular.
Yanında olduğumu bildirmeye geldim Selahaddin.
Vezir Hazretleri, Karatekin, Atsız ve diğerlerini sürgün ettiler.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi Pazartesi günü TRT 1'de.